ये silsila.
Bekle.
Bekle! Bu insanlar gerçekten utanmaz. Gel.
Arkadaşlar, şimdi hoşça kalın deme zamanı. Fakat kapatmadan önce size havanın bozacağını söylemeliyim. Meteorolojiye göre rüzgar güçlenecek ve fırtına çıkacak. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Büyük anne önce gidip yerleşelim, sonra biraz dinlenir, çay içer, öyle çıkarız olur mu?
Hayır oğlum. Mabet gün batımından sonra kapanıyor canım. Yarına bırakamam çünkü bugün için bir dileğim var benim. Bugün Drak'ın doğum günü oğlum.
Tamam büyük anne, isteklerim benim için bir emirdir.
Kunal, biz tören tepsisini almaya gidelim. Siz de tahterevan bulun.
Tamam tamam gidin.
Gel.
Tören tepsisi ne kadar acaba?
Bekle. Kunal! Buraya gelir misin?
Geliyorum. Anne hemen döneceğim. Evet.
Hatırladın mı? Bana ismimin yazılı olduğu bir bileklik vermiştin.
<laughs> Evet hatırlıyorum. Aslında sonuna bir de kalp eklemeyi düşünmüştüm. Ama sonra kur yaptığımı düşünürsün diye korktum.
Peki tamam. Bugün ben de sana buna benzer bir bileklik alayım ister misin?
Kalpli mi?
Kalpli değil. Çünkü zaten kalbim sende. Sıra canımı vermekte.
Hey, böyle konuşma. Yaptır bakalım bana bir tane.
Tamam. Aa, affedersiniz. Moli.
Hindistan cevizi nerede?
Hindistan cevizi bitti efendim. Biraz ileride birkaç tane daha yer var. Gidip oradan alabilirsiniz.
Tamam.
Bitti mi? Teşekkür ederim. Evet.
Çok şirin oldu.
<laughs>
Harika.
Affedersiniz. Hindistan cevizi ne kadar?
25 rupi.
Şuna bak. Artık istese de kimse bizi ayıramaz.
Böyle bir şey asla olmayacak. Ben böyle bir şeyin <laughs> olmasına...
Affedersiniz. Yanımızda biri daha vardı.
Hadi kaçalım.
Nerede?
Şu tarafa gitti.
Kaçın. Kaçın.
Koş hadi.
Durmayın burada hadi.
Molly sen annemle büyük annemin yanına git hadi.
Boşaltın burayı.
Git. Acele et. Ben gidip Nandi'ye bakıyorum.
Tanrım.
Kunal.
Ha.
Çok korkuyorum. Lütfen çabuk dön.
Endişelenme tamam mı? Ben Nandini'yi alıp hemen döneceğim. Sen annemle büyük annemi uzaklaştır hadi.
Kunal! Molly!
İyi misiniz?
Evet sen. Kunal'la Nandini nerede?
Kunal Nandini'yi almaya gitti, tamam mı?
Ne oldu?
Bilmiyorum anne ben... Tamam bekle.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorsun?
Burada kalın lütfen, burada kalın.
Bekle tamam geleceğim. Bekle. Anne Kunal'ın yanına gideceğim. Bekle lütfen bekleyin.
Molly!
Tanrım yardım et.
Sen iyi misin? Hadi gidelim hadi.
Kunal.
Kunal! Nandini! Teyze.
Hayır.
Tamam. Affedersiniz, affedersiniz. Bayım. Bayım, bayım affedersiniz. Mabede giden bir yol var mı buradan? Nereye gidiliyor? Kocam o tarafta kaldı.
Başka bir yol yok. Burası çok tehlikeli. Siz de uzaklaşmalısınız ki polis ve askerler işini yapabilsin.
Hayır, kocam diğer tarafta kalmışken nasıl gidebilirim?
Lütfen beni dinleyin.
Nereye gidiyorsun?
Bakın, kocam orada kaldı.
O tarafa gitme, çok riskli.
Oraya gitmem gerekiyor. Lütfen yardım edin bana lütfen.
Ama kocanı telefonla da arayabilirsin. Lütfen oraya gitme, çok riskli diyorum sana.
Hiç aklıma gelmedi.
Çocuğumu gördünüz mü? Kırmızı bir gömleği var.
<laughs> Görmedim.
Henüz 10 yaşında.
Kunal.
Geri dönün.
Lütfen.
Lütfen geri dönün. Lütfen hanımefendi, hanımefendi daha ileri gidemezsiniz.
Lütfen bırakın geçeyim.
Beyefendi, kocam ve arkadaşım diğer tarafta kaldılar.
Hanımefendi, size öteki tarafta ne olduğunu söyleyemeyiz.
Lütfen, lütfen kocam orada geçmeliyim.
Lütfen geri çekilin.
Onlar gelene kadar burada kalmama izin verin lütfen.
İnat etmeyin. Her an her şey olabilir. Lütfen geri gidin.
Molly!
Anne, büyük anne.
Kunal'la Nandini nerede?
Öteki taraftalar. Telefonlarına ulaşamıyorum. O tarafa geçmemize izin vermiyorlar. Ne yapacağız?
Umarım annem, büyük annem ve Molly iyidir. Hatlar çalışmıyor. Biriyle konuşabilsem rahatlayacağım da. Kim bilir ne haldeler. Durumlarını çok merak ediyorum.
Endişelenme. Her şey yoluna girecek.
Tüm ziyaretçilerimizin dikkatine. Heyelan nedeniyle herkes güvenli yerlere geçsin. Sizden endişelenmemenizi rica ediyoruz. Polis ve asker burada. Durum yakında kontrol altına alınacak. Lütfen sakin kalın. Lütfen görevlilerin söylediği yerlere gidin. Cep telefonunuzu kullanamazsanız endişelenmeyin.
Nandini, ankesörlü telefon bulalım hadi.
Bayım, bayım bir arama yapabilir miyim lütfen? Kocam öteki tarafta kaldı.
Herkes burada sırada. Sıraya geçin.
Anne olmuyor. Herkes telefon sırasında. Kunal'la ne zaman konuşabilirim bilmiyorum anne. Anne ne yapacağım?
Panik yapma, sakin ol. İnancını koru. Bak mabetteyiz. Hiçbir şey olmayacak.
Kunal'sız yapamam. Çok korkuyorum.
Hey! Kimse seninle Kunal'ı ayıramaz. İnancını koru dedim. Sadece bekle. Kunal geri gelecek. Geri geleceğine emin ol lütfen. Hadi kendine gel.
Evet kızım. Genellikle onunla aynı fikirde olmam ama söyledikleri çok doğru. Senle Kunal'ı hiç kimse ayıramaz. Tanrı'ya güven tatlım. Sadece bekle ve gör. Yakında Kunal'ı mutlaka bulacaksın. İnan bana, o sana mutlaka telefon eder.
Telefon çalıyor.
Kunal?
Alo. Alo Molly. İyi misin?
Alo?
İyi misin Molly? Annem ve büyük annem nasıl? Molly. Molly. Molly.
Kunal. Kunal, sesini duymak bana o kadar, o kadar iyi hissettirdi ki. Biz çok iyiyiz. Siz nasılsınız peki orada? Nandini yanında mı Kunal?
Biz iyiyiz, merak etme. Molly, annemle büyük annemi oradan hemen götür.
Peki ya sen? Sen nasıl geleceksin?
Molly, benim için endişelenme. Enkazı temizlemeleri zaman alacak. Hava çok kötü şu anda. Güneş de batmak üzere. Çok soğuk olacak Molly. Annemle büyük annem buna dayanamaz. Onları otele götür lütfen. Telefonunda bütün detaylar var, tamam mı?
Tamam ama Kunal sen iyi misin?
Molly, bizi düşünme artık hadi. Nandini ile ben gerçekten iyiyiz, tamam mı?
Kunal, özür dilerim oğlum.
Büyük anne, niye özür diliyorsun ki?
İçinde bulunduğun durumun sorumlusu benim. Ben olmasam böyle sıkıntılı bir duruma düşmezdin.
Büyük anne, neden böyle konuşuyorsun büyük anne? Lütfen yapma.
Babanın doğum günü için tek bir dileğim vardı. Hep birlikte Tanrı'ya dua etmeye gelmek. Seni böyle bir duruma sokabileceğimin farkında değildim. Ne kadar aptalım ben.
Büyük anne, endişelenme lütfen. İsteğini güzel bir günde gerçekleştireceğiz. Şimdi lütfen Molly ile birlikte otele git, olur mu?
Tamam oğlum.
Kunal ne oldu?
Büyük annem çok duygulandı da. Babamın doğum günü için bir dileği varmış. Hep birlikte Tanrı'ya dua etmemiz. Şimdilik isteğini gerçekleştiremedik. Neyse. En azından hepimiz hayattayız, değil mi?
İstekler yarım kalmamalı. Özellikle büyük annen bunu bu kadar kalpten isterken.
Ne demek istiyorsun?
Tanrı'ya dua edeceğiz.
Şimdi mi? Nandini, mabet çok yükseğe inşa edilmiş.
Kunal, bunu denemeden nasıl bilebilirsin ki?
Havadan bilebilirim Nandini. Şimdiden kararmaya başladı bile.
Her şey olması gerektiği şekilde ve zamanında olur Kunal. Dileklerin adeti budur. Hep engeller çıkar. İsteklerimizi zorluklara karşın gerçekleştirmeye çalışırız. Haksız mıyım Kunal?
Nandini, bunu yapabileceğimizi sanmıyorum. Aslında bunu ben de yapmak istiyorum. Büyük annem hiçbir zaman babamın doğum gününü kutlamadı. Her zaman annem hakkında kötü konuştu. Babamın ölümüne çok üzüldü. İlk defa kendisi bir şey yapmak istedi. Ama şu korkunç hava. Keşke her şey çok daha iyi olsaydı.
Tanrı'ya dua etmeye gitmeliyiz. Büyük anne için gitmeliyiz. Bak, eğer isteği gerçekleşmezse çok üzülürüm. Kunal, Tanrı bile aynı şeyi istiyor işte. Bunun için bizi mabetle aynı tarafa koydu. Ben gidiyorum.
Nandini! Burada bağlantı yok. Umarım Molly ile diğerleri otele güvenli şekilde ulaşmıştır. Hey Nandini! Bekle. Biraz su alalım. Bir su verebilir misiniz? Al. Biraz su iç.
Tanrı'ya duanı edene kadar su içemezsin. Sabahtan beri susuzum. Ne kadar susuz olduğumu anlatamam.
Sakın Nandini, düşünme bile. O merdivenleri susuz tırmanmayacaksın, tamam mı?
Konu dua olduğunda hile yapılmaz Kunal. Dileğini dürüst bir şekilde gerçekleştireceğim. Tamam mı? Al bunu. Gidelim.
Nandini, lütfen beni dinle. Daha ileri gitme. Başka bir günde gerçekleştirebiliriz. Büyükannemin isteği için hayatını tehlikeye atamazsın. Lütfen anla beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.